No fighting. No fighting. Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira.
Selam kızlar, beni alır mısınız? Hayır Cemre, sen eziksin, seni aramıza alamayız. Siz şimdi görürsünüz. Cellat, cellat. Ne oldu aşkım, bir şey mi oldu? Evet aşkım, bunlar beni arasına almıyor. Ne? Ben şimdi onlara gününü gösteririm. Sen üzülme aşkım. Cellat Lisa'yı döver. Cellat abi, özür dileriz, bir daha olmayacak. Part 2 gelecek.
Merhaba, biz CSFC. Evet, aşiret olan. Size biraz bizden bahsetmek istiyorum. Prensesimiz Cemre Solmaz. Evet, 6 milyonluk aileye sahip olan Cemre Solmaz. Biz 6 milyonluk koca bir aşirete sahibiz. İddia ediyorum, TikTok Türkiye'nin en büyük aşireti biziz.
Son 2 3 la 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 la.
Senin o içtiğin ot değil kenevir. Sen yap kapağı ateşle vur çevir. Sonra tripler kalemimi delirtir. Bonzai adamı bozayı. Her dumanda beynimi zorlayı.
Biri de yazmış ki prim solmaz. Ama unutmayın ki solmayız, soldururuz.
When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown.
Kızlar, adınız ne? Benim adım Cemre Solmaz. Benim adım Blackpink Solmaz. Benim adım BTS Solmaz. Aa, Cemre'yle kardeş misiniz? Hayır, onlar benim kopyacı. Aşkım, ne yaptın? Ağladı kız. Bırak cellat ya, ağlasın, boş ver mız mız. Lisa, ne oldu? Kızlar, Cemre abla beni dövdü. Ne? Biz şimdi ona gününü gösteririz. Cemre, sen Lisa'yı nasıl döversin? Sen şimdi göreceksin gününü. Ne diyorsunuz siz be? Kızlar, saldırın. Siz hayırdır? Aa, Merve abla. Ben de varım burada. Aa, Yaren abla. Kızlar, kaçın. Powerpuff Girls gücü.